Dijital farkındalık.
Kazandım, kazandım. Hadi, hadi. Hayır, hayır. Yakaladım seni. Vay canına, bu da ne? Hey Maya, bir şey kazandım.
Harika. Hangi oyun oynuyorsun?
Oyunda değil. Ekranımda bir şey çıktı ve harika bir ödül kazandın diyor.
Nasıl?
Bilmiyorum ama düğmeye bastığım anda ödül benim olacakmış.
Öyle mi? Peki hediyeyi kim veriyor?
Bilmiyorum.
Jack bekle. Dikkatli olmalısın. Düğmeye bastığında ne olacağını gerçekten biliyor musun?
Oo, birçok harika şey olabilir. Bir robot ya da tonlarca altın ya da altın bir robot.
Ya da bir numara olabilir. Belki de tabletimize zarar verebilir.
Ne?
Jack, neden bir tuşa basıp ödül kazanasın ki? Gerçek olmayacak kadar iyi, değil mi?
Hmm, evet. Bunu gidip büyük anneme soracağım.
Harika fikir Jack. Oh, gittiğinde para çikolatası da var mıymış bakar mısın?
Bugün internette doğru seçimleri yapmayı konuşuyoruz.
Çoğumuz internetteki zararsız yerleri biliyoruz.
Evet, yetişkinlerin yardımıyla.
Ama o zaman bile bir şeyler olabilir. Ekranda çıkabilir ve biz buna anlam veremeyebiliriz.
Biri tuşa basınca size ödül veriyormuş gibi. Bunu kim yapar ki?
Bu sizi kötü bir yere götürebilir ya da cihazınızı bozabilir.
Eğer emin değilseniz durun, düşünün ve bir yetişkine danışın. Bu kadar kolay.
Akıllı kalın.
Güvenli paylaşın. Nazik ve saygılı olun.
Nazik ve saygılı olun.
Ben, ben bütün çikolataları yedim.